Ülkemiz hem Iğdır'ımız önemli, kritik bir seçim sürecinden geçmektedir. Cenab-ı Hak'tan önce niyaz ediyorum ülkemiz için, Iğdır'ımız için Allah hayırlısını nasip etsin. Değerli sivil toplum örgütlerimizin başkanları, Iğdır'ımızda da Iğdır'ımızda da seçim yapıyoruz. Bugüne kadar sükunet içerisinde gitti. Bundan sonra da böyle devam etmesini biz arzu ediyoruz ve elimizden geleni yapıyoruz. Ancak siyaset tabi üretme sanatıdır. Ya bunun içinde bir vizyonunuz olacak, bir tasarımınız olacak. Tasarımı ve vizyonu olmayanlar maalesef çirkefleşebiliyorlar yani. Biz Iğdırlıyız ve hepimiz birbirimizi tanıyoruz yani. O yüzden, o yüzden diyorum ki herkes sükunet içerisinde kalsın, kazasız belasız olsun. Yarınlarda da hepimiz yüz yüze bakacağız. Kaldı ki, kaldı ki bizim hepimiz Müslümanız, tevhide ve Kur'an'a da bağlıyız. Allah'ın sofrası da geniş, herkese yer var. Ama ama Hak Teala karşısında bizi mazur gösterecek olan tek şey var, o da samimi bir şekilde hakkı istemektir. Hakkı isteyeceğiz. Sonra hepiniz burada yaşıyorsunuz. Geleceğimizi başka bir yerde tasarlamıyoruz ki. E çocuklarımızı da en iyi şekilde geleceğe hazırlamamız lazım. Çapı olmayan, vizyonu olmayan insanlar bugüne kadar bu şehre ne verebildiler ki ya? Buradayız yani. Buradayız. Bizim adayımız vizyoner bir adaydır. Değerli sivil toplum örgütü kardeşlerim. Vizyoner bir adayınız var. Bakın kaybederse, kaybederse kaybetmez. Cantürk Alagöz kaybetmez. Biz kaybederiz. Bunu bilin. Ben esasında bu Iğdır'da Iğdır'ın hafızalarından biri sayılırım. Iğdır'ın hafızalarının, önemli hafızalarından biri sayılırım ve yaşayarak geliyoruz. Şahsen hepsini kontrol ettim. Oralarda buralarda da bulundum. Benim şehrime, benim şehrime en yararlı olacak olan Cantürk Alagöz'dür. Destek verin, şehrinizi ileriye taşısın. Yoksa hiçbir vizyonu, çapı olmayan adamlar yaptılar burada, yaptılar. Onlar da bizim bir değerimizdir. Bir şey söylemiyorum yani.
Ancak yapanlar yaptılar ve siz gördünüz yani. Gördüğünüz şey esas olandır, hakikat olandır yani. Değerli kardeşlerim, iki yıldır, hatta üç yıldır Cantürk Alagöz adını çok sık duyuyorsunuz. Yaptıkları da vardır, yapacaklarının da teminatıdır. Hepinizin aklı selim davranacağını, say, sağduyulu olacağınıza inanıyorum. Sükunet içerisinde bu seçimin sonuçlandırılması istediğinize de yürekten inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hepinizi saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer misafirlerimiz, konuşmalarını yapmak üzere AK Parti İl Başkanı Sayın Ali Kemal Ayaz Başkanı'nı mikrofona arz ediyorum.